Herkese merhabalar. Ben FestySports'tan Emir. Taraftarlarımızın nabzını tutmaya devam ediyoruz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Yalçın.
Rüzgar.
Ayşegül.
Ayşegül. Ee, ilk başta sizden başlayalım. Nasıl bir spor, skor bekliyorsun bugünkü maça ait?
Bir fark olsun bizim olsun. <laughs> bir sıfıra razıyız.
Bir sıfır abi.
İnşallah daha farklı galibiyet olur ama.
İnşallah. Peki golü senden alalım. Golü kim atar sence?
Ee, Muçi atar, bir de Rafa Silva atar.
Rafa Silva atar. Peki e, size de son soruyu size soralım. E, Serdar Topraktepe'ye güveniyor musunuz? Sezon sonuna kadar kalmalı mı sizce?
Güveniyorum hepsine.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Herkese merhabalar. Ben FestySports'tan Emir. Taraftarlarımızın nabzını tutmaya devam ediyoruz. İsminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Serhat.
Serhat, sizin isminizi alabilir miyim?
Elaynaz. Elaynaz.
Elay Naz. Abi sence bugün nasıl bir skor olur? Maç ne, ne kaç kaç biter abi sence?
Bence bugün iki bir maçı alırız.
iki bir maçı alırız diyoruz.
Evet.
Peki golleri senden alalım. Golleri sence kim atar?
Immobile ile Rafa Silva atacak.
Immobile ile Rafa Silva atar. Abisi peki Fenerbahçe'nin golünü kim atar sence?
Zeko galiba.
Dzeko mu atar abi? Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.